Ertuğrul geldiğinde onu teslim olmaya ikna etmek mecburiyetindeyiz ağabey. Şehzade ile ikisi teslim olmalı. Onları sultana ben kendim götüreceğim. Sultanla konuşup Ertuğrul'un isyan etmediğine ikna edeceğim onu.
Başka bir çare olmadığını ben de bilirim kardeşim. Lakin sultan ya ikna olmaz da Ertuğrul'un canına kastederse? Ordularıyla birlikte Konya'dan yola çıktığını biliriz. Belli ki öfkelidir. Ertuğrul'un ağzından çıkacak tek bir yanlış söz nelere mal olur? Düşündükçe keçileri kaçıracak gibi olur. Ertuğrul.
Tuğtekin Bey'in ahvali nedir?
Vallahi kardeşim durumu hiç iyi değil. Anam yanında.
Ertuğrul, konuşmalıyız. Şehzadeyi Selçuklu askerlerinin elinden kaçırdığını biliriz. Yakında sultan da öğrenecektir bunu.
Şehzade ile birlikte sultanın adaletine teslim olman gerekir kardeşim.
Gereği neyse yapacağım ağabey. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Neymiş gereği Ertuğrul?
Noyan'ı bulacağım ağabey. Köpekle birlikte iş tuttuklarını ispat edeceğim. Gereğini soruyorsan budur. Sonra da Sultan Alaaddin'e gider teslim olurum. Vereceği hüküm karşısında boynum kıldan incedir.
Hala Emir Saadettin der durursun. Vazgeç şu inadından artık.
Ağabey, sen de hakikati gör. Noyan'ı, Gonca Gül'ü peşimize takan köpekti. Boğaç'ı başımıza bela eden, Gökçe Hatun'u ölüme götüren de o avrattı. Köpek nasıl senin gözlerini bağlamış, yularını eline almış görmez misin?
Ertuğrul, Sungur!
Bütün obayı karşına alıp Bizans'a gitmekten bahseden sen. Obayı bölmekte zerre tereddüt etmeyen sen. Beni bile sözlerinde kandıran sen. Şimdi başımızda bunca bela varken emire kafa tutup işimizi zora sokarsın. Yettin artık.
Sungur! Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Ne yapıyorsunuz? Tuğtekin içeride ölümle pençeleşiyor. Bir yanda Gökçe. Genç yaşta cansız yatıyor. Yeter artık.
Anladınız mı? Yeter artık.
Yetmez. Yetmez ana. Ertuğrul'unki inat. Hep inat. Kendi mezarını kazmaktan ne vakit usanacaksın Ertuğrul? Sultan ordusuyla gelmekte anlamaz mısın? Böyle gidersen seni de bizi de ezip geçecek.
Sungur Tekin.
Nasıl bir ateşin içinde olduğunun farkında değil misin Ertuğrul? Lanet olsun yaşaman için. O hayallerini gerçekleştirmen için çırpınır dururum, görmez misin?
Ben hayal kurmam ağabey. Gerekeni yaparım. Köpeğin eline nice canımızın kanı bulaşmışken kendimi kurtarma telaşına düşmem. Noyan da köpek de hak ettiğini bulacak.
Tuğtekin Bey can veriyor.
Kardeşim.
Ben sevdiğime kavuşacağım. Sakın ola vazgeçme Ertuğrul. Bizans sınırında köklerimizi salacağımız çınar sen olasın. Allah'a emanet ol. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Gökçe.
Tuğtekin.
Mekanınız cennet olsun Gökçe bacım.